Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bu benim ilk videom. Lütfen videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, oyunumuza başladık. Ve arkadaşlar, bütün melek kutularını bitirip birazcık da Edgar'la oynayıp videoyu bitireceğim. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Bir de arkadaşlar, Emirhan CTN'ye abone olanlar ve like atanlar lütfen videoma abone olsun. Lütfen bana abone olmayı unutmasın. Ve arkadaşlar, ilk golümüzü atıyoruz. Attık arkadaşlar. İkinciye geçtim. İnşallah kazanırız. Arkadaşlarım da gol atalım. Arkadaşım böyle istiyor ama onu kabul etmeyeceğim isteğini. Arkadaşlar, bastık. Bir şey çıkmadı ama ikincisine inşallah çıkar arkadaşlar. Like atın. Ve çıkmadı. Çıkmadı ama sorun yok. Daha iki kutumuz daha var. Daha iki kutumuz daha var. Onları da aç. Onları da yapıp. He. Arkadaşlar, ben son maça geçip geliyorum. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, son maça geldik. Bu maç kazanırsa videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve geçiyoruz.
Challenge accepted.
Arkadaşlar, başladık. Hayır, ben Mortis oynuyorum. Hayır hayır hayır. Ne kazanacağız bu maçı, kazanacağız, inanıyorum. Hadi Mortis, hadi Mortis, hadi Mortis. Evet arkadaşlar, golümüzü attık. İkinci gole gidiyorum. İkinci golü atacağız arkadaşlar. Güveniyorum. İnanıyoruz. Takıma inanıyorum ben. Evet, şöyle. Tamam, öldürdük. Golümüzü atalım ve maç bitti. Arkadaşlar, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada size söylemem gereken, söylemek istediğim bir şey var video başından beri. Ben burada hesabım şey olabilir. Brawl Stars fotoğrafı koymuş olabilirim ama PUBG videoları da gelecek. PUBG videoları falan da gelecek. Ve bu çok az bir süre oldu çünkü bir dahaki videolarım uzun süreli olacak, merak etmeyin. Videomu like atmayı unutmayın. Bay bay.